Ah, ah, ben tek istediğim kasa. Oh no. No. Hayır. Bir önceki bölümü izlemeyenler için kısa bir özet. Son güncelleme ile beraber Minecraft'ta yeni bir kılıç eklendi. Ve bu kılıç diğer tüm kılıçlardan daha güçlü. Bu kılıcın adı Mace ve sadece yeni eklenen tapınaklarda bulunabiliyor. Biz ise bir önceki bölümde bu kılıcı almak için tapınağa girmiştik. Bu bölüm için amacımız bu kılıcı alıp bu kılıçla Ender Dragon'u kesebilmek. Haydi başlayalım. Oh no. No. Hayır. Tamam tamam tamam, şu an güvendeyiz, şu an güvendeyiz. Oh, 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 yemek yiyeyim, yemek yiyeyim, yemek yiyeyim. Ne yatayım, ne yatayım. Heh, tamam, altın avuç. Altın avuç ver. Bir savaş yapmasalar var ya, ben şu an mahvolmuştum. Oh, wow, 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 wow. Birbirlerinize saldırın, birbirinize saldırın kankalar. Evet. Yoksa ben ölürüm. Birbirinize saldırın. Evet. Evet. Aa. Tes. Aa, burada da var. Tamam. Oh. Tamam. Ha, oradan da bir şey çıktı. Tamam. Bölüme böyle başlamak bir tık tuhaf oldu. Önceki bölümlerden hemen kestik. Oh, çok gerilimliydi. Tamam, şimdi şu anahtarları sokacak bir yer bulalım. Ha, kasa. Kasa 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 kasa. Tamam. Kasa bulduk bir tane. Şimdi içinden ne çıkacak? Bal. Her şeyi. Bu ne lan? Evet, çok kötü şeyler çıkmadı ama harika şeyler de çıkmadı yani. Bal şişesi. Tamam, bir tane alalım. Doyuralım karnımızı. Tamam, atalım. Arbalet. Olayı ne bunun? Hızlı çekiş. Çok hızlı çekmedi açıkçası. Neyse. Aa, kasa. Ben anlamadım ne olduğunu. Heh, kasa. Ok. <gasps> Bu şeyden çıktı. Tamam, bu harika, bekle. Ok at. Demir de var. Onu da alırız. Şimdi arkadaşlar, şu ana kadar her şey çok zordu. Yani öldük kaç kere. Şimdi daha da zor olmasını istiyorum ve bu kötü kehanet şeyini içiyorum. Şuraya bir yatak koyalım. Ve buraya tamam. Yeniden canlanma noktamızı ayarladık. Şunu içelim. Şimdi biraz daha takılalım buralarda. O şey çıkmasını istiyorum. O kılıç için malzemenin çıkmasını istiyorum. O kılıç için malzemeyi çıkardığımızda buradan çıkacağız. Görevimiz o. Çok gerildim lan. Oh, wow, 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 wow. Hayır, şimdiden bir şeyler oldu buralara. Oha! Tamam, yine iç savaş, yine iç savaş, iç savaş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, iç savaş. Ay, ne oluyor lan? Sesler geliyor.
Oğlum oyunun bana kastı var. Sen nereden çıktın? Tamam. Sonunda patates. Ne? Patates mi? Sadece patates mi? Çıkan ödüle bak, et. Et de çok değil aslında. O kadar da bir tane et. Oo! Aha! Şimdi. Oo! Böyle şeylere çıkacağını düşünmüyordum. Tamam. Oo! Harbi canı yakıyorlar. Ya vallahi zombiler daha çok zarar veriyor bu. Aa! Kılıcım kırıldı lan. Sizden alabilir miyim acaba kılıç, balta? Neyse baltayı şimdiki. Altın avuç mu? Harika. Tamam, demir. Demir kılıca kavuştuk. Slime mıydı? Slime'dı. Öbürü? Öbürü zombi de. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Oradan altın avuç çıkmış. Ve alayım bari. Ödüle bak. Ha, aşağıdalar. Şöyle arbalet alırım. Hatta ödül. Aa! Anahtar, anahtar, bahsettiğim anahtar. Şimdi buna uygun bak. Bu kasa olmaz mesela. Bize büyük şu lazım. Tamam, çıktık buraya. Heh, geldik en sonu parkur yapa yapa. Geldim buraya. Kasabada baş kaldırı. Oha! Elmas balta. Yeni. Bu ne, demir çelik şey. Aa, çok da değil. Oo, burası. Ölmeye yaklaştığım oda, tamam. Hazır mıyım oraya gitmeye, pek değilim ama orada Civil War çıkarabilirim. Tamam, yine Civil War olayı. Değil mi? İç savaş yapacağız. Yine et. Şimdi zombilerle beraber balçıklar yine kolaydı. Bunlar hiç zor kolay olmayacak. Oh! Aa! Aa! Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Evet. Anahtar. Şu rüzgar topunu şöyle. Tamam. Ama bir tane anahtar aldı. Şimdi iskeletleri de halletmek zorundayım. Tamam, et çıktı yine sadece. Abi delireceğim. Hah. Açtım. Oo, büyülü altın elma. Oha, ne çıktı? Zümrüt mümrüt. Yine elmas balta abi. Ben şöyle alırım hatta. Oo, bu ne? Zehir oğlum bu. Aa, yanıyor. Oh, oh, oh. Ölüyorum. Büyülü altın elma. Ah. Büyülü altın elmayı dedim ya, Allah kahretsin. Ölmek istemedim burada. Burayı bulamam çünkü ben bir daha. Anahtar. Öbüründen. Öbüründen bir şey çıkmadı mı lan? Öbüründen ekmek çıktı herhalde. Hazır mıyız? Hadi. Aa! Aa, çıktı. Oha! Bu kadar erken çıkacağını düşünmüyordum. Bekle, demir bloğu da çıktı. Bekle, bekle, bekle. Şu an oha, elmas da çıktı lan. Abi çok rahat oldu lan bu. Tamam o zaman 1.21 güncellemesi arkadaşlar bu kadardı. Şimdi bu kılıçla Ender Dragon'u öldürmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Tamamdır, şu an hazırız. Şimdi nasıl yapıyoruz? Benim hatırlayabildiğim şu ve şu. Oha! Ben sana buradan böyle Oo! Şimdi elmas kılıcım da 17. Elmas kılıcı aldım lan. Oha. Elmas kılıcı baltam var şu an, çok güzel. Şimdi burada kaç obsidiyenimiz eksiğimiz vardı? 1, 2, 3. Aynen. Tamamdır. Şimdi hazırız. 1, 2, 3. Vay anasını, hadi girelim. Hadi bakalım ne maceralar bekliyor bizi acaba nedir daha? Oo, yine iki Enderman lan. Güzel, güzel. Ne hoş bir manzara. Oo, aşağı düşüyordun lan. Oh, tamam. Ha. Oo. Enderman'lerle al. Oo, bir tane daha. Hayır. Nerede öldüğümü de bilmiyorum ki. Abi öldük, çok kötü öldük. Neredeydi acaba? Ha, burada, burada, burada. Bu beni öldürdü değil mi? Şerefsiz. Kalkanlı ya da kalkansız. Ben bu adama bir dalacağım. Yani ayıp etti. Sen de vurdum. Tamam. Oo, 14. Tamam. Tamam, artık çıkabiliriz bu lanet yerden. Ben evime dönmek istiyorum. Tamamdır, şimdi 14 ender incisini koyalım sandığa ve gereksiz eşyaları da. Belli lan. Abi burada kedi var. Kaçamıyordu bizden şu an teknede diye. Belli lan, bunlar balıkla ilgileştiriyor değil mi? Tamamdır şimdi. 3 balık. 1, 2. Aa! Lan kedi oldu. Gel buraya, gel benimle, gel benimle, gel benimle. Sen buradasın artık. Buranın koruyucususun. Şimdi yapacağımız şey demir setimizi yeniden yapmak. Yani bir sürü bir 32 tane demir lazım bize. Şimdi kendimize bir tane elmas götlük yapabiliyoruz. Ondan yapalım. Yine demir şey, göğüslük, demir kask, demir ayakkabı yapalım. Bir tane örs yapabiliyoruz. Ateş setimiz de var. Bu kedinin adını kendim koyacağım. Çok yaratıcı bir ad koymak istiyorum. Hazırsanız bu ismi koyuyorum. Tada, kedi. Ben bayıldım. Şöyle bir şey yapacağız. Merdiven yapacağız. Oha, buldum lan. <laughs> Tamam bekle. Sakin ol. Ya senin ben ya oh. Yani ayıp ediyorsun kanka valla. Abi öleceğim. Oh. Ha, ha. Öleceğim, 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 öleceğim. Vallahi öleceğim, vallahi öleceğim. Abi ben niye yaklaşık sürekli bir şey spamlanıyor? Sen bana vuramazsın. Ben seni vururum. Bir tane mi düşürüyor cidden mi ya? Bana bir hiç yapamazsınız. Aha.
Tamam koş. Koş çalışma masasına al koş. Kapat kapıyı. Oo! Kaç. Wither skeletonlar. Sonra değiştir. Koş. Öyle çürük ve et yiyeyim. Biraz daha hunger barım da olsun. Elimizde 10 tane blaze rod var. 14 tane ender incisi var. Bunların hepsini birleştirelim. 14 ender gözü etti. Artık maceraya hazırız. Değil mi kedi? Elveda kedi. Elveda kedim. Yatağımı alayım. Elveda köylülerim. Elveda coğrafyacı. Hoşça kal köyüm. Elveda. Nereye götürüyorsun beni? Bulduk lan direkt lan odayı. Şurayı kır. Aa, bizim bir gözümüz eksik şu an. Bekle. Aa. Sandıklardan göz çıkabiliyordu buradaki. Bakalım var mı? Sayın seyirciler, bir ender gözü için 20 dakika boyunca Stronghold'un altını üstüne getirdim. Ve hiç eğlenceli görüntüler değildi. Eğer o görüntüleri eklersem video yani gerçekten bir saate falan varacak. O yüzden o sahneleri kesme kararı aldım. Umarım beni affedebilirsiniz. End macerasına hemen alıyorum size. Son göz artık. Lütfen bir sorun yaşamadan gidelim. Tamam. Artık 5 saat uğraşımızın sonucunda son gözü de bulduk ve end'e gidebiliriz. Buluğum olmasaydı çok komik olur da öyle bir şey yok. Çok şükür. Tamamdır. Of. İlla uzak olacak değil mi? Yani ana adaya illa uzak olacak. Yapmam gereken şey bence benim bir ev yapmak. Ne alaka diyebilirsiniz ama güvenli hissetmem için benim çok önemli. Daha açık olan daha iyi. Tamamdır. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Bir kuleye tırmanıp oradan aşağı inmek. Hepsine tek tek. En yükseğinden başlayarak. Kat. En yükseği bu mu? Şu mu bu mu? Şuradan başlayalım. Oradan bir aşağı dışına. Oradan şuraya. Oradan bitiririz. Oradan aşağı ineriz. Ama onun öncesinde bekle. Cobblestone'larımız yeter mi? Biraz daha bir endstone kazmak isterim. İstek. Tamam, iki tane ender pearl. Şimdilik yeterli. Şimdilik yeterli. En yüksek kuleye çıkıyoruz. Tamam. İlk kristali kırdık. Aa, en yüksek oymuş hatta. Oh! Tamam, iyiyiz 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 iyiyiz. Siri oradan bir şeyler diyordu bana telefonumdan. Ona odaklandım. Tamamdır. Şimdi bismillah.
Oh! Ne? Hayır! Hayır! Hayır, hayır, hayır. Köyü hemen buluyoruz. Köyden portalları buluyoruz. Tamam, yemeklerimiz hazır. Bu köyün bana son iyiliği de bu oldu. Aa, bir tane Ender Göz buradaymış lan. Aa, kahretsin, onun için kaç saat uğraştı sen biliyor musun? Buraya. Yatalım. Ve girelim. Eşyalarımı almaya geldim. Eşyalarım. Mace. Tamam. Uzak dur benden. Ve kaldı bir. Oh, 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 oh. Kaldı bir ama bu <laughs> dragon da bayağı sinirlendi artık. Tamamdır. Bu da son kuleydi. Artık tamamıyla saldırı odaklı şey yapmaya devam edebiliriz. Tamam, bulurduk Mace'de bir kere. Tamam, yüksekten Mace'de pek işe yaramıyor ama. Mace'de öldüreceğim lan seni. Yeni kılıçla öldüreceğim. Oh! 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 O neydi? Geliyor canımızın efendisi. Ya biraz daha kalsaydın. Bari Enderman'lerde bir şey deneyelim. Oo, <laughs> o neydi? Son vuruşu yukarıdan gelerek yapacağım. O yüzden biraz blok kazalım. Oh, oh, oh. Sakin. Oh, geliyor. Geldi. Tamam, arkadan gideceğiz. Bu son vuruş. Tamam, tamam. Bu son vuruştu. Sen şimdi git. Ben şöyle çıkacağım. Sakin ol. Tamam, en tepedeyiz. O da yavaştan aşağı iniyor. Evet. Bu diktatörlük daha fazla dayanmayacak. Ne? Ya tamam, vurduk işte, çok çok hasar vurduk ama ölmedi. Geber! Geber! Oh! Oh! Geberttim. Oy oy, sakin. Kanka, sakin. Ya biz buna neyle uğraşıyoruz, sen neyle? Ya yeter ya. Bu anada bir şey. <laughs> Başardık. Başardık lan. Ve gelenek olarak tabii ki de Ender Dragon yumurtasını alacağız. Onu ne yapacağız biliyor musun? Ejderha yumurtasını yakacağız. Bu ejderha bir daha asla dünyaya gelmemeli. O zaman ne yapıyoruz? Bu bölümde bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim yaparken ve gerçekten çok edit uzun süreceğine inanıyorum. Ama ne olursa olsun bu videoyu gerçekten bu iki bölümlük seriyi çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.